Bu ne biliyor musun?
Yeni oyuncağım ben.
Kardeşinin üstünde verici var. Kendi ayaklarıyla bizi oğluma götürecek. Ben oğlumu alacağım. Ama sizi bırakmayacağım. Artık bugün bütün hesaplar görülecek. Davut. Düş şu Mert köpeğinin peşine hadi.
Eyvallah baba. Lan bırakın kardeşimi! Davut! Bırakın lan onun peşini!
Peşimde kimse yok, güzel. Sabret abim, kurtaracağım seni. Hadi bakalım Mert. Ensendeyim.
Davut saklandığımız evi buldu. Yani Sarp gelip bizi kurtarmasa hepimizi öldürecekti.
Kızım Sarp'la Mert'ten bir haber var mı?
Yok.
Sarp polis biliyorsun.
Sarp'ın polis olduğunu biliyoruz. Ama üzerinde şüpheler var.
Yusuf müdürle konuştum ben. Kendi ağzıyla anlattı. Sarp şerefli bir polis. Ne olur artık anlayın bunu.
Haluk müdür odasında mı?
Evet.
Müdürüm.
Ne işin var senin burada Gökhan?
Müdürüm, ben bir hata yaptım. Biliyorum çok geç ama en azından gerçeği öğrenmeniz gerekiyor.
Neymiş o gerçek?
Sarp Yılmaz'ın polis olduğuna ait kaydı silerek hata ettim. Ama kirli polis olduğuna inanmıştım. Yanılmışım.
Selam.
Selam baba.
Bu kaydı senin için yapıyorum Sarp. Şimdi söyleyeceklerimi iyi dinle. Sarp, evlat. Eğer bir gün başıma bir şey gelecek olursa diye yapıyorum bu kaydı sana. Sen benim evladım gibisin. Senin yaptığını kolay kolay hiçbir polis yapmadı şimdiye kadar. Bunu bil. Zor bir yola çıktın. İkimiz zor bir yola girdik. Ölümü göze aldın. Ailene gelecek büyük zararları göze aldın. Bunu benim bir sözüm üzerine yaptın üstelik. Senin gibi bir polisle çalıştığım için, senin gibi koca yürekli bir adamı tanıdığım için gözüm açık gitmeyecek oğlum.
Ne yaptım ben? Ne yaptım? Sarp Yılmaz kirli bir polis değil. Aksine babamın gurur duyduğu şerefli bir polismiş. Kandırılmış.
Çok şükür.
Affet beni teyzeciğim. Duygularıma yenik düştüm. Büyük bir hata yaptım.
Tamam. Seni affediyorum. Sarp'a büyük haksızlık yaptığınızı söylemiştim size.
Sonunda hak yerini buldu.
Müdürüm, burada babama ait kayıtlar var. Sarp Yılmaz'la şehit olduğu güne kadar aldıkları bütün yolu anlatan kayıtlar var.
Müdürüm, Sarp temiz bir polis. O şerefli bir polis.
Hiç merak etmeyin Füsun Hanım. Gereken derhal yapılacak. Siz de içinizi ferah tutun.
Sağ ol.
Tamam. Aha. Her şey yolunda gözüküyor. Güzel. Hazırlık ne alemde sen onu söyle. Tamam. Güzel güzel. Hadi görüşürüz orada.
Durdu bir yerde. Durdu. Sağa dön. Sağa dön buradan. Geliyorum Mert Efendi. Bekle. Geliyorum. Sinyal şu depodan geliyor.
Ne yapıyoruz abi?
Oturup çiğdem çitliyoruz.
Eyvallah abi.
Söyle Davut.
Babam, bu Mert depo gibi bir yere geldi. Ne yapıyoruz? Giriyor muyuz içeri? Alıyor muyuz Mert'i, Coşkun'u, Mustafa'mızı?
Alıyoruz. Yalnız Mustafa'ya dikkat edin. Diğerlerine de gebertin gitsin Davut.
Eyvallah baba. Bakın etrafa, dağılın.
Puşt. Oyun oynamış bize. Alayanak. Bak buraya bak. Gel.
Bekle. Siz kalın burada. Ne oldu? Kurtlandın mı yine? Ne var, ne istiyorsun?
Kiminle konuştu kebapçı?
Ha, o mesele. Davut'la konuşuyordu. Şu an senin biraderi almak üzere Davut.
Ne dedi peki?
Kırdı kalemi. Verdi infaz emrini. Ne yapmasını bekliyordun? Gitti çocuk. Daha da taze kavuşmuştunuz. Yazık oldu bedeli olan.
Al yanak!
Söyle baba.
Gidiyoruz. Çözün şunu. Onu da götürüyorum.
Derhal baba. Barbo.
Buyur abi.
Berke.
Emret abi.
Çözün. Bu gidiş hiç iyi gidiş değil deli oğlan. Aman ha, dikkatli olun. Bunda ceryan fazlası var. Fazla bir delidir.
Biz ne deliler gördük be abi.
Emin ol böylesini görmemişsindir. Hacı abi.
Ne oldu Barbar Konan'ım?
Ne olacak abi? Deli deliyi gördü, sopasını sakladı.
Hadi. Sallamayın ya. Daha işimiz var.
Getiriyoruz baba. Celal baba, buyur silahın. Öyle ya, gittiğin yerde lazım olacak.
Olacak elbet.
Ben de seninle geleyim mi baba? Emrin nedir?
Sen kal. Sana ihtiyaç yok. Ben büyük hesaplaşmaya gidiyorum.
Eyvallah baba. Alem sana oyun eden bu iki kardeşin acıklı hikayesini konuşacak. Alem senin ne yenilmez ne yutulmaz bir adam olduğunu konuşacak.
Al yanık. Zaten öyle konuşmuyorlar mı? Ha? Köstenceleyi gömdüm. Yusuf müdürü gömdüm. Ceset kudreti gömdüm. <laughs> Kim artık benimle baş edebilir ki? Bu ikisi bitti mi? <laughs>
Kral sensin baba. Kral her zaman kazanır.
Hadi gidiyoruz.
Söyle Barış'ım söyle.
Abi Davut içeride. Köpük köpük köpürüyordur şimdi.
Çatlasın pezevenk. <laughs> Anlamayacağım sandın değil mi kebapçı? Sen kiminle dans ediyorsun be?
Söyle Davut.
Baba Mert bizi atlattı. Anlamış meğer. Vericiyi bir yere bırakmış, bizden kurtuldu.
Demek Mert vericiyi bir yere bırakıp sizden kurtuldu. Tamam Davut, sen bak işine.
Ne oldu kebapçı? Ha? Ettiler mi seni? Öptüler mi seni? Nasıl oluyormuş Sarp yanında olmayınca, Mert yanında olmayınca? İpler senin boynuna dolanınca nasıl oluyormuş? Ha?
Bir akıllı siz misiniz çocuk? Ne sandınız acaba siz kendinizi? <laughs> Şunun suratına da bak. Diyorsun şimdi bu kebapçı neye gülüyor? Dur hele anlarsın şimdi. Ver bakayım çocuğum şunu bana.
Buyur baba.
Evet. Şu an Mert nereye gidiyor ona bakıyorum. Hatırladın mı, bu aklı sen vermiştin bana. Birini fark etsin, ötekini çaktırmadan yerleştir. Ben de dediğini yaptım. Yerleştirdim sana. İyi yerleştirmiş miyim ha?
Ulan seni var ya!
Evet. Araba nereye gidiyor onu biliyorum. Ve seninle ben de oraya gidiyoruz. Orada büyük hesaplaşma olacak. Sen, ben, o. Sen, ben, o. <laughs> Dediğim gibi bugün seninle kardeşini gömdüğüm gün olacak.
Şeytanım coşkun. Söyle bro.
Mustafa nerede?
Aha buradadır.
Abi.
Mustafa! İyi miyiz?
İyiyiz abi sayende.
Daha da iyi olacağız Mustafa, daha da iyi olacağız. Şimdi tek bir şey kaldı. Ben de abime kavuşursam her şey iyi olacak.
Kavuş tabii abicim.
Sevenleri ayırmak iyi değilmiş değil mi Mustafa?
Değil abi.
Aslanım benim.
<laughs> Sağdan Sarp. <laughs> Açma oğlum. <laughs> Seninki burada.
Bak kebapçı, Mustafa hala ellerinde. Aptallık yapma, oyun oynama.
Geç onu. Aptallığın büyüğünü siz yaptınız. Aklınız sıra beni gafil avlayıp deliye tıkacaksınız. Kimler uğraştı ulan bunun için? 20 sene senin o müdürün uğraştı, müdürün. Sen kimsin ki beni içeri tıkacaksın ha? Bak bana. İyi bak. Bu Celal ölür. O deliğe girmez. İyice belli bunu. Sok o kalın kafana. Şimdi yürü bakalım. Hadi. Düş önüme. Çıtını çıkartırsan yersin kafana.